Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, oh. And this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all. And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe you can do anything? But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be?
<laughs> Arkadaşlar selamlar. Karadeniz'in en çılgın, en amatör, <laughs> en fevri, en manyak deli dolu turna avı kanalıma hoş geldiniz. <laughs> Merhabalar. Arkadaşlar bugün sizlerle şimdi sürekli turna avı yapıyoruz. Yani bölgemizde denizde pek verimli olmadığı için turna avlarına geliyoruz. Tatlı su avı yapıyoruz. Bugün sizlere arkadaşlar turna avcılığı ile ilgili hem detaylı bir anlatım yapacağım. Neler kullanmalısınız, neler yapmalısınız. Hem de balık avı yapacağız, turna tutacağız. Yanımda Turgut kardeşim var. Onunla beraber güzel bir av yapacağız.
Selamlar.
İlk öncelikle nelerimiz olmalı turna avı yapmamız için? Bir tane sopamız olmalı. Sopaya bir tane traktör olmalı. <laughs> Yani şöyle bir tane 2.40, yani işin esprisi bir yana 2.40 ya da 2.70 spin kamışınız olması lazım turna avı için. Hani normal teleskopik kamışlarla da yapabilirsiniz, sorun yok. Ama spinle yaptığınız zaman hem daha konforlu bir av yapıyorsunuz hem de aksiyonu daha iyi verebiliyorsunuz. 2.40 2.70 çok fazla yumuşak olmayan bir kamış olması lazım. Çok yumuşak olduğu zaman hem güzel aksiyon veremiyorsunuz hem de balık yakaladığınız zaman zımba vuramıyorsunuz. Yine 2000'lik 3000'lik 65 ile 75 arası saran herhangi bir marka fark etmez. Kalitesi size kalmış. Güzel bir makine alıyorsunuz. Üstüne ip misina tercihe göre 0.13, 0.18, 0.16, 0.14 nasıl isterseniz ip misina 4 kat ya da 8 kat olabilir. Sahteye gelecek olursak arkadaşlar. Şimdi bizim bugün kullandığımız sahte Hamfish'in şöyle Tiger modeli. Bu batıyor. Battıktan sonra belli bir bölgede kalıyor. Sonra aksiyon vere vere geliyorsunuz. Bu yukarı yukarı böyle vura vura geliyor. Şimdi aksiyonu da size göstereceğim ekstradan. Şimdi bugün normalde biz dalarsız rapalalar kullanırdık. Bugün neden bunu kullanıyoruz? Sular yükseldi, otlar çekildi. Bize batan rapala lazım, sahte lazım. O yüzden bugün bunu kullanacağız. Şimdi av yaparken de arkadaşlar, şimdi arada gırgır yapıyorum, kusura bakmayın. Durduramıyorum kendimi. Şimdi avı yaparken bu arada misinayla rapala arasına çelik tel takmayı unutmayın. Şu zımbırtıdan. Neden diyeceksiniz? Geçen de sahtemi kopardı. Sonra atıyoruz. Attık. Düştü sahte. Kapattık. Biraz bekledik. Batmasını bekliyoruz. Battıktan sonra yavaş yavaş aksiyonlar. Bakın hızlı değil. Turna pusucu balık olduğu için yavaş aksiyon vermelisiniz ki turna sahteyi görebilsin ve saldırsın. Hızlı çekerseniz olmaz. Yavaş yavaş aksiyon veriyorsunuz. Turna zaten bunu görürse eğer, kadrajına girerse ne yapıyor? Zank. Zabadana. Hemen yapıştırıyor. Yavaş yavaş çekiyorsunuz. Genellikle böyle sazlıklar, otluk kıyılar, otluk olan yerlere deneyin. Böyle kıyılara, sazın altında yatabiliyor, otun altında yatabiliyor. Çok fazla derinse kaşık kullanabilirsiniz, silikon kullanabilirsiniz derin meralarda. Sığdaysa eğer yarım metre, 1 metre dalarlı sahteler de sizin işinizi görür. Evet arkadaşlar bakın. Bıraktığınız zaman aşağı batıyor. Hemen şurada. Orada kalıyor. Sonra vurdura vurdura yukarı çıkartıyorsunuz. İniyor aşağı. Hamfish Lokman arkadaşlar bu. Gayet güzel aksiyonu var. Düz çekimde de arkadaki kuyruk balık gibi geliyor. Gayet güzel bir sahte, tavsiye ederim. Bu da yine internet sitemizde mevcut. Gayet avcı bir sahte. Arkadaşlar ayrıca şu bilgiyi de vereyim size. Hemen söylüyorum. Şimdi havalar soğudu. Soğuk aylarda üşüyoruz. Yine benim gibi böyle eksi 20-25'e kadar dayanan mont, altına tulum. Bu tulumludur. Şöyle göstereyim. Şuraya kadar gelir. Üşütmez. Eksi 25'e kadar dayanıklı bir üründür. Fjord'un tavsiye ederim size. Vallahi üşütmüyor. Benim altımda bir tek tişört var. Bunun altında da ince bir tayt var. <laughs> Ama kesinlikle üşütmüyor. Ayrıca arkadaşlar az önce anlattığım ekipmanların tamamını şöyle şuraya bırakırım. Avsepeti.com'da internet sitemizde bulabilirsiniz. Ayrıca Instagram'dan yazıp ben de yardımcı olabilirim. Size rastgele, hadi bakalım.
Aha, aldım. Oo. İlk vurmaya. Of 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 of. Geliyor. Geliyor.
Kepçemiz hazır abi.
Kepçeciler. Hadi bakayım. Güzel balık hacı.
Oo.
Güzel balık. Oo, güzel gezdiriyor. Komple yutmuş, ambarlamış.
Zaten ne abi?
Ha?
Zaten takım bilgisi alabilirim lütfen.
Sahte. Hamfish. <laughs> Kepçeli hacı. Geliyor. Hoppa! Ay maşallah.
Günün ilk balığı.
Arkadaşlar ilk atış, <laughs> ilk balık. Yok böyle bir şey. <laughs> Hemen balığımızı göstereceğiz. Bir gripper kanki. Var mı gripper?
Creeper arabada.
Arabada mı?
<laughs> Pensemiz var.
Pense? Of, çok güzel balık.
Harbiden çok güzel balıkmış.
Şöyle bir hemen çıkalım şuradan. Hu hu! Balığa bak balığa. Yapıştır geçsin.
Evet, ilk iddiamızı kaybeden Mert oluyor.
<laughs> Arkadaşlar bakın sahteyi nasıl ambarlamış hayvan. Çok güzel bir balık arkadaşlar. Boy ölçümünü en son yapacağız. Hadi bakalım bizlere rastgele. Aldım. Geliyor. Oo, küçüğe benziyor. Aynen. Bu ne la? <laughs> He?
Kalem mi aldın? Kalem mi aldın?
Kalem. Tam kalem. Hoppa. Herkese rastgele. Kesik çayır. Aha, aldım.
Güzel mi?
Ha? İri iri iri. Güzel balık. Sanırım. Bakacağız. Bakacağız.
Güzel kafa vuruyor. Hadi bu taraftan getireyim mi?
Oraya da dönelim işte.
Dur dur getiriyorum. Getiriyorum getiriyorum. Hop.
Kamışı kırma abi. <laughs> Kamışı kırma diyorum.
Ha? Yok. Hoppa. Bu ufak.
Öncekinden
İnce. Yine hamfish. Devam ki. Evet arkadaşlar 50 santim. Güzel bir balık daha. Devam ediyoruz. Hadi bakalım. Rastgele. Of of. Of of of. Of, turna ne biçim daldı.
alamadın mı?
Yok yok, başka bir şeye daldı turna. O karşı sazlar var ya.
Aldım.
Aldın mı? Ana pörç aldın.
Burada bak.
Ana pörçe bak.
Pörçe bu.
Of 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 of. Hoppa.
Pörçe bu.
<laughs> Arkadaşlar efsane pörç geldi. Böyle bir şey yok. Hacı bu pörç ne la? Oo. Gençler. Pörçe bak pörçe. Turgut. Bu ne la? <laughs> Dev pörç.
Sürpriz.
<laughs> 10 numara. Evet arkadaşlar, sabah benim aldığım ilk balık. Gayet güzel. Çok büyük, 10 numara bir boy. Şimdi bunun da hemen bir ölçümünü yapalım. Şöyle aşağı kadrajı alırsan kardeşim. Şöyle 0. Bakın arkadaşlar 0. Şöyle 61 santim geldi. 61 santim. 10 numara. Ateş ediyor. Evet arkadaşlar, Turgut'un aldığı efsane perch. Şimdi bunun ölçümünü yapacağız arkadaşlar. Bakalım ne kadar gelecek. Bu Tosun Paşa Nevali. Sakin şampiyon. Arkadaşlar şu an 30 santim perch. Bakın sıfırdan 30'a, hatta 30'dan biraz daha büyük de gerek yok. 30 santim çok güzel Tosun Paşa 10 numara. Çok yakışıklı.
Fış fış kayıkçı.
Evet arkadaşlar, bugünkü avımızın sonuna geldik. Bayağı bir rüzgar çıktı. Kıyıya gitmekte zorlanıyoruz. Bayağı bir fırtına var.
Aman tanrım, batıyorum yüzü.
Aman tanrım.
<laughs>
<laughs> Ambulansı çağırın. Bayağı bir dalga var arkadaşlar. Dalgada da bu da bilgi olsun size. Rüzgarlı havalarda, dalgalı havalarda yani balık alırsınız ama çok verimli olmaz turna avlarında.
Özellikle bizim bölgelerde.
Aynen bizim yani Samsun bölgelerinde.
Maalesef.
O yüzden biz böyle rüzgar çıktı mı, yağmur yağdı mı avı sonlandırıyoruz. Güzel bir av oldu. 4 tane balık aldık. Atlayanlar, zıplayanlar, kaçanlar oldu. Şu an sesimi duyabiliyor musunuz bilmiyorum ama bu videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Alttan bir abone olursanız sevinirim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.